Bir süreliğine yaklaşık olarak 2 aylığına ya da 2,5 aylığına Karayipler'de yelken yapmayacağız.
Bu tornavidalar olmadı ya. Kardeşim ayağı yukarıdan nasıl çıkartacağız? Büyük dertlerden biri de o. Mıknatıs almadık ya kız biz. Yukarıdaki vidanın biri yalama sökemiyorum. Bir
Saat 5:20'de Martinik'ten uçuyoruz şapşika. Gerçekten karga kahvaltısını yapmadı. Anladık.
şuradaki ayak kırık.
Evet. Lütfen karıcığını tebrik eder misin? Marina durumu belli olmadığı için biraz keyfim kaçıktı. Özkan çok uzun zamandır çok sevdiği yere, yani direk tepesine çıkmıyordu. Eyvah eyvah.
Tamam tamam. Sabah kalkacağım, bavulunu hazırlayacağım, tekneyi hazırlayacağım. Oo.
Şimdi en azından ilk adım attık sevgili arkadaşlar. Netleştik. Bitmeyen direk maceramız gene devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, bugün önemli bir gün çünkü biletlerimizi alacağız. Hangi biletimizi alacağımıza karar vereceğiz. Aslında birkaç gün var kafamızda. Şimdi bir yani net olarak karar verdik aslında bakarsanız. Ne günler alacağımızı. Bir iki ufak şeye bakmam gerekiyor. Ona göre şimdi yapacağız. Zaten Özkan bankadan cevap geldi senin. Değil mi? Gez kanatlandırdan alacağız seninkini.
İnternetten evet.
Rusya'dan çünkü Martinik'e feribotla geleceğiz. Feribota günlerine baktım ve ben normal 9 Nisan'da gideriz diye araştırma yapmıştım ama 9 Nisan günü feribot yok, yani salı günü. Ya 8 Nisan ya da 10 Nisan'da gideceğiz. Yani ya pazartesi ya çarşamba. Şimdi pazartesi ile çarşambanın biletlerini karşılaştırarak alacağım. Herhalde pazartesi alırız diye düşünüyorum. Çünkü pazartesi alırsak 9 Nisan gece yarısı orada Türkiye'de oluyoruz. Onlara da baktık. 9 Nisan gece yarısı Türkiye'de olursak işte 10 Nisan bayram sabahını Özkan'ın annesiyle birlikte kahvaltı yapıyor oluruz. Ve ablalarıyla birlikte. O yüzden büyük ihtimalle 9 Nisan alacağım. Fiyat farkının çok da olacağını düşünmüyorum zaten. İlk biletin alındı. 8 Nisan saat 5:20'de Martinik'ten uçuyoruz şapşika. Biletleri aldık.
Aldık biletleri aldık. Daha aldık da almakla bitmiyor ki.
Niye?
Sabah kalkacağım, bavulunu hazırlayacağım, tekneyi hazırlayacağım. Oo.
Şimdi en azından ilk adım attık sevgili arkadaşlar. Netleştik. 8 Nisan'da gidiyoruz. 9 geliyoruz, oradayız. Biletlerimizi aldık. Air Caribbean ve Pegasus'ta uçuyoruz. Benim 3 kilo hakkım var sadece Pegasus'ta. <laughs> Onu bana sattı.
Yani ben en ucuz bileti almaya çalıştığım için ama Allah'tan Özkan'ım var. Giderken de çok bavul götürmeyi düşünmüyoruz. Ama bakacağız zaten. Hazırlık aşamasında çekerim herhalde. Şimdi gidiyoruz Türkiye'ye. İstanbul'a, Samsun'a, Çarşamba'ya. Adamın sıfır enerjisi var yalnız şu an.
Gel buraya ya. Ben gözümü açamıyorum ya.
Arkadaşlar bir de sonra şimdi birazdan liste yapacağız. Ne yiyeceğiz? Birazdan derken hemen değil. Ama ara ara böyle liste yapalım. Geçen de yapamadım ben. Çünkü bu marina durumu belli olmadığı için biraz keyfim kaçıktı. Marina durumunu az çok netleştirdik ki çok istediğimiz olmadı ama hayırlısı olan oldu diyelim. Daha ucuz çözümü gerçekleştiremedik. Tamam. Ana yelkenimizi açtık. Şimdi lazybag'imizi takacağız.
Kaldır. Arkadan kıçtan.
Eyvah eyvah dikkat et.
Evet. Yelkeni bırakmaya hazır.
O ne?
Şu şeylerden, kancalardan. Yenisini yaptım ya ben onları. Şu iş. Hadi. Yelkeni sal.
Hadi gel. Bir şöyle bir şey poz verelim ama şöyle gel. Bu işi de yaptık. Hazır mısın?
Evet, anlatınız, söyleyiniz ne oldu?
Aradaki hatta yeni bir switch koymuştuk geçen kopan switch'i.
Biz dünya. Ne oldu?
Bak normalde bu diğer motordan geliyor. Takviye yapsın elektrik diye.
Evet.
Bundan buna hadi geçsin ben akım diyeceğim ama akım bir türlü geçmedi, sigorta etmiş bak. Kopmuş. Yani diğer akü bunu beslemiyor şu anda çalıştırdığımız motor.
Nerede? Biz dün yerleştirdik yenisini.
Switch'in çalışıp çalışmadığına bakıyorum. Şu an tek motor çalışıyor.
Evet.
Switch'i açtığımda diğer aküye de yolluyor gücü.
Evet.
Kapattığımda diğer aküye gelen enerjiyi kesiyor. Yani switch çalışıyor şu anda.
Ve yapmışız değil mi? Çakmadık ama.
Evet.
Arkadaşlar yine bir sürpriz oldu. Hemen onu anlatayım size. Özkan havuzluktayken gene birileri bize merhaba dedi.
No, Marmaris is not a sea, it's a location.
Ve bakın kimler çıktı. Evet.
Değil mi Muğla'da?
In Muğla.
Yes.
Oh, okay.
Bot.
Reyyan'la Aksel. Aksel Fransız, Reyyan Türkiye'de yaşamış ama Mersin doğumlu olan ama şu an Almanya'da yaşayan bir Türk genci. Ve pek yakında evlenecekler.
Evet.
<laughs> Duyurayım.
<laughs>
Dün.
Ailesi benden duysun.
Ha bu arada dün teklif etti dedin de. Dün cevabını aldı mı?
Evet. Tabii.
Ha?
Anında aynen.
<laughs> İskelenin tanıdı.
Şey yaptı. Aynen ben de yan tarafta adam var diyorum ki ay diyorum adam gitseydi de öyle şey yapsaydı.
Gözünü karartmış. İşte etrafı görmüyor demek ki.
Aynen öyle. Ay,
Ve onlar da yelkenlere meraklı sevgili arkadaşlar.
evet.
Hatta bir eğitim almışlar. Ne zaman aldınız eğitim? Yelken eğitimi?
Dün müydü?
Port-de-France'da.
2 gün önce. 2 gün önce. Rom
Factory.
Where did you go?
fabrikasına. Evet.
What is the name of that?
Clément
We went Clement, yeah.
for the sculptures, yes.
From factory, yeah.
You visited?
Bugün mü gideceksiniz hepsine?
Yeah, we have two times.
O, mümkünse evet. Merhaba.
Merhaba. Thanks.
Kaldı. <laughs> Evet, bizim Equinox teknesi gidiyor bugün.
Kapı geride mi kaldı? Ama güzel konuşuyor he.
Evet.
Allah dili dönüyor yani.
Evet, Türkçesi gayet güzel olacak bence. Bizim arkadaşlar, Türkler, onlara bir el salladık sevgili arkadaşlar. Airbnb yapmışlar şu teknede. Şu teknede. Gecelik 100 euro. Şimdi bir tekrar geçsinler ve el sallayalım. Evet. El sallaştık. <laughs> Özkan çok uzun zamandır çok sevdiği yere, yani direk tepesine çıkmıyordu. Şimdi onu direk tepesine çıkaracağım. Bir süredir çalışmayan, yani bir çalışıp bir duran rüzgar hızımız göstergesini. Ne?
Şu an çalışıyor mu?
Hayır. Rüzgar hızı göstergesini bütün bağlantı noktalarını kontrol ettik ve teknede aslında ya aşağıdaki bağlantılarda değil de bence yukarıdaki bağlantılarda olduğunu ben savunuyorum çok uzun zamandır. Öz de şu an benimle aynı kanaatte ve o yüzden yukarı çıkacağız. Ya çıkacak o çıkacak, ben çıkacağım.
Özledim mi? Bayağıdır gitmiyordun.
Ya ne diyeceğim yukarı?
Ne oldu?
Gördüğünüz gibi komple oksit burası.
Bakalım, göster bakalım.
Şimdi yukarıya ben sıktım WD-40'ımı.
Evet.
Şimdi ben çıkana kadar WD-40 onları yumuşatır.
Hı hı.
Çıktığımda kontrak spreyi sıkacağım sonra oraya. Burayı da şimdi burada temizleyeceğim. Rahat rahat. Bu arada yukarıdaki şey WD-40'da orayı iyice çözer.
Tamam.
Tek en sonunda kontrak spreyi sıkarım.
Ama bu arada lütfen karıcığını tebrik eder misin?
Dur daha iş olmadı ki ama. Bu kadar çabuk tebrik isteme. Bir bitsin iş.
Ama ben sana ta başında orada sorun dedim ve oksitlenmeyi buldun işte, orada sorun.
Oksitlenme ama şu an şeyde göster. Rüzgarın yönünü de göstermiyor.
Bence hepsi aynı yerden kaynaklı olabilir.
Bilemiyorum ki. Yapma.
Fırıldağa zarar verme, aman dikkat.
O 67 nota dayandı ya. Oksitler var, görüyor musun?
Evet.
İşte bunları temizleyeceğiz buradan.
Göz temizlerken bir şey fark etti. Şöyle tekrar zoomladık. Aşkım bir dakika.
Şuradaki ayak kırık.
Evet.
Büyük ihtimalle içinde. Yani bunun yenisi bize haşırtken olabilir.
Günaydın sevgili arkadaşlar. Daha gerçekten kargı kahvaltısını yapmadı.
Kargı.
Ama biz çalışıyoruz çünkü Özkan'ın enerjisi patladı.
Hava müsait, hava. Şimdi dalga çıktığında bu iş olmaz o saatten sonra. Başla. Hadi bismillah. Gözün kulağın bende olsun. Bir beş daha. Son bir beş daha. Tamam tamam.
Sallamayın ya. Mıknatıs almadık ya kız biz. Özlem. Beni geri salacaksın. Göremiyorum orayı, göremiyorum. Diğer tornavidayla çıkacağım ya, bu açmıyor burayı. Özlem. Sal aşağıya. Şimdi orada dönemiyorum diğer tarafa. Kafayı göremiyorum. Kafayı tornavidayla sökmem lazım.
Özlem. Bu tornavidalar olmadı ya. Dur bakayım. Dur dur bir bakmadan yapmaya çalışacağım da. İndireceğim bir daha çıkacağım. Özlem. İndireceğim bir daha çıkacağım. Yok yok olmuyor. Düz şey başka uç alacağım. Tornavidalar olmuyor ya.
Ama sen zaten o sökülmüyor değil mi?
Şu içeri girmiyor şu. Şu yuvaya girmiyor şunun uzunluğu.
Neyim?
Şurası sıkışıyor kalıyor. Şöyle düşün. Şunun içine sokacaksın. Şurası çok yüksek. Şu şurada kalıyor.
Ne yapıyorsunuz Özbey?
Şu parçayı bunun içine koymaya çalışıyorum. Şu kırık parçadan daha bilmiyorum da yapmaya çalışıyorum.
Ve başarılı olamıyor musun?
Ben şunu iki tarafta neyle bastırayım? Bu ince. Bir tanesi şu. Evet, buraya da girer mi yıldız ya?
Ne oldu Özbeylercim?
Şurada bir ayak yok. Ayak yukarıda. Şimdi ayağı yukarıda nasıl çıkartacağız? Büyük dertlerden biri de o.
Niye, ben ne yaptım?
Niye? Tek başıma yapmıyorum sonuçta ben bunu. Evet, buraya kadar yaptık arkadaşlar. Eski malzemeyi soktuk. Şimdi
Ama sevgili arkadaşlar şurada bir sorunumuz var. Orayı tamir edeceğiz. Bir de gitmeden Özkan bir elektriğe bunu sokamıyoruz değil mi? Sokete falan.
Günaydın. Bitmeyen direk maceramız gene devam ediyor. Özkan birisiyle konuşuyormuş. Şöyle şimdi Özkan'ı gene direğe çekiyoruz. Özbey telefonunu ya da şeyini kafa kamerasını GoPro'yu almadı. Çünkü rahat çalışamıyormuş beyefendi. Kafasında GoPro olursa. O yüzden orayı çekemiyoruz maalesef. Ama aşağı inince eğer başarmış olursa nasıl o pimi oradan çıkardığını size gösterir, anlatır daha doğrusu. Ve dişinin içinde bir tanesi o pimlerden biri kırılmış ama o kadar incecik ki yani ve yer yok. Hani böyle cımbızla falan alınabilecek gibi bile değil. Ve üstüne üstelik direğin öbür tarafında. Yani çalışması zor bir yer. Bakalım nasıl yapacak Öz. Kendisi de şurada gösterelim size. Evet Özüm, ne oldu?
Yukarıdaki vidanın biri yalama sökemiyorum. Birini sökmüştüm. Kafasını kendime doğru çevirdim. En azından ayna tutmaktan kurtuldum ama. Yani silikonla da denedim. Tutup o parça içeriden almıyor. Cımbızla da denedim, olmuyor.
Pimi alamadı silikonla.
Yok, gelmiyor. Bunu ben götürüp ön odaya koyayım.
Ve Island teknesi de gitti. Ayrılma vakti. Herkes yoluna. Bakalım dünyanın neresinde tekrar görüşeceğiz. Berkciğim, güzel çocuk, seni çok özleyeceğim. Evet, Let's Go tayfası Daniela and El. Onları biz nereden tanıyoruz? Where we met you before in Finike Marina.
Yes. That's it.
Finike Marina'da 2 yıl birlikteydik ve şu an Karayipler'de. Onlar Let's Go teknesi ve Elizabeth teknesi.
Finike Setul Marina.
Evet, Finike Marina. Finike Marina böyle güzel bir marina. Bir sürü uluslararası denizciyi ağırlıyor.
Finike Marina, Harika.
Harika. <laughs> You remember some Turkish words?
Some, little, little.
Yeah, but do you remember harika?
I do remember Harika.
Harika is a good word. Yeah, another words? Could you say us?
Oh, Afiyet olsun. Oh no, I'm on the spot.
Okay, afiyet olsun, it's okay. But evet, nazar boncuğunu gördünüz mü? Nazar boncuğu da orada. <laughs> Okay. Arkadaşlar, biz tekneye dönüyoruz. Onlara bir merhaba dedik. Hadi gidiyoruz.
Video mu çekiyorsun? Ya fotoğraf çek, fotoğraf çek.
Yok, çekmiyorum. Tamam.
Abi sen doldur altını. O kadar yemek yaptım, bu kadar zevke gelmedi. Bir sodada <laughs> mest oldu.
Aynen öyle. Oh oh sesleri duydum var. Ya, yani şurada arkadaşlar sofralar kurdum.
Vallahi.
Yok.
Is that Didier?
Huh? Is it gazeuse?
Didier or Beypazarı hangisi güzel?
No, is it gazeuse like
Bu anlamaz ya.
No
Didier?
Yavrucuğum
No no
gazoz.
soda ya.
gazoz.
Soda I'm eating. İn abla. Was,
Sadece mineral.
Mineral. Oh, mineral.
Gazlı.
Ah.
Sizin Didier de öyle değil mi?
Ah, Didier gazeuse.
Bu derdi yanına yaklaşamaz bu ya.
You see?
Evet, Martinik'te Beypazarı.
Ama biraz gaz var.
Ha?
Biraz gaz var.
Tabii tabii, gazlı gazlı.
Beypazarı. Türkiye'nin gururu. Bak <laughs> 500 şişe vermişler kardeşime.
<laughs>
Martinik'in vazgeçilmez içeceği Beypazarı. Mutlaka Martinik'e gelince Beypazarı için. Beypazarı bunu duy, bana da bir 500 şişe gönder. Bak nasıl Türkiye'nin gururu Beypazarı. Beypazarı.
Bum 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 renk müzik gir arkadan.
Bum bum bum. Şeyde bir çocuk var. Bazen şey yapıyorum.
Günaydın. Sabah güzel ve mutlu bir sabah. Ve arkadaşlar şimdi Martinik'ten demir atı alacağız. Bir de Bismillah diyeceğiz ve en azından bir süreliğine yaklaşık olarak 2 aylığına ya da 2,5 aylığına Karayiplerde yelken yapmayacağız. Son yelkenimiz olacak 2,5 ay sonra. Tabii işler değişecek inşallah. Şimdi sevgili arkadaşlar Martinik'ten Saint Lucia'ya geçeceğiz. Bugün sanırım Saint Lucia'da bir yerde demir atıp sonra yarın da marinaya girmeyi planlıyoruz. Bakalım marinada hala cevap gelmedi ama bizim planımız bu yönde. Özüm.
Hı.
Hadi bakalım, heyecan var mı heyecan? 2,5 ay seyir yok bundan sonra.
Orta. 2,5 ay tamirat yok mu?
Seyir de yok, tamirat da yok. Özkan konuşursa tepkisini alırsınız.
Yol çiziyorum, harita yapıyorum, harita burada.
Deli bağlar gibi bağladı kızı. Yanlış alarm olmadı. Rüzgar göstergemiz, rüzgar hızımız hiçbiri çalışmıyor. Çünkü yapamadık. Bağlantı noktası geldi ama gelmiyor. Orada sıkıştı. Bir dakika bekle bir. O 500 euroyu minimum maliyetle halletmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar güya tekne kapatıyoruz. Tekne kapama işiyle ilgili hiçbir şey yapmıyoruz. Ben Öz 7. kez direğe çıkıyor. Cevap gelmediği için biz bastık gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Son bir hafta. Özkan ne oldu?
Ne demişler?
Ne demişler?
Bilmiyorsan sorarsın tam geldi. Bir iş bitmeden bu iş oldu demeyeceksin.
Sevinme. Ne oldu?
Bitti.
Niye?
Kafa rahat. Öyle diyor. O matkapla derken diğer taraflara girdi. Birbirine